Bu oyuncu kendi emeklerimle aldığım evimi elimden almaya çalışıyor. Hollanda'da kendi limanımda çalışarak para kazanıyordum. Neler yapıyorsun diye soracak olursanız limana yaklaşan teknelerin depolarını boşaltıp evlere taşıyor ya da aktarım yapıyordum. Bunların dışında da limanda bırakılan gemiler için ek ücret alıyordum. Yakın zamanlarda Hollanda içerisinde bir ev görmüştüm ve oldukça beğenmiştim. Fakat evin fiyatı beni aşıyordu. 650 altın karşılığında bu evi alabilirdim. Fakat benim günlük kazancım sadece 30 altındı. Yani bu evi almam oldukça güç olacaktı. Bir gün işimin başındayken Belçika'dan başka bir liman sahibi gelip limanımı satın almak istediğini söyledi. Ben de satmak istemedim. 2000 altın teklif etti fakat ne olursa olsun burası benim ekmek teknemdi. Satamazdım. Ondan dolayı reddettim. Oyuncu sinirli bir şekilde uzaklaştı. Kendisinin Belçika kıyılarında bir limanı vardı ve çok işlek bir yer değildi. Bundan dolayı kendisi de benim gibi kazanmak için limanımı satın almak istedi. Birkaç hafta sonra gittim ve evi satın aldım. Evimi dekore ederken Belçika'daki liman sahibinin evimi patlatmaya çalıştığını gördüm. Ben de alt kata indim ve onu kovalamaya başladım. Fakat benden kaçmayı başardı. Takip ederseniz bu oyuncudan büyük bir intikam alacağım.